Zeynep, Yusuf ne yapıyorsunuz?
Oyun oynuyoruz.
Öyle mi? Ne oynuyorsunuz?
Bunu oynuyoruz.
Onu mu takacaksın yoksa?
Evet.
Elsa'lı tacını yine. Peki sürpriz bir yere gidelim mi?
Evet.
Hazır mısınız peki?
Hazırlık.
Bu sihirli kumandamız. Tamam mı? Şimdi ben buna basacağım. Siz üstünüzü giyeceksiniz. Sonra biz sürpriz bir yere gideceğiz. Tamam mı? Basıyorum. Bastım. Tamam mıyız? Evet, hazırlandık. Şimdi biz sürpriz yere gidiyoruz. Sürpriz neresiymiş? Park. Evet. Hadi bakalım. Biraz eğlenelim. Bak Yusuf gitti bile. Akülü arabalara mı binelim? Hadi.
Anne.
Efendim.
Anne, gözlüğümü de
Evet, gözlüğünü unuttuk. Zaten sen evden çıkarken taç takmıştın. Şu an tacın da yok Zeynep. Nereye gitti acaba? Işınlanırken kayboldu büyük bir ihtimal. Hadi bakalım.
Abla.
Hangisine bineceksiniz?
Ben buna.
Kırmızıya bin bence.
Hayır, ben de.
Pembeye mi bineceksiniz?
Ben bunu.
Tamam, hadi gel sen de yanına bin.
Ayı benim.
Ablanın.
Ayı benim.
Ayrı olmaz.
Ama ben bunu.
Ayrı ayrı olmaz. Tercih yapın, birine bineceksiniz ikiniz beraber. Hadi bakalım.
Evet.
Ablanın yanına bin hadi Yusuf.
Hayır. Ayı benim. Bana balayı binmek istiyorum.
Güzel mi? Eğleniyor musunuz? Bak bakayım. Yavaş sür yavaş. Zeynep yavaş, kaza yapacaksın yavaş. Ehliyetini nereden aldın Zeynep? Ehliyetini kasaptan mı aldın? Beni burada bırakıp gittiniz çocuklar. Beni arabanıza almadınız. Orada bırakıp geldiniz. Zeynep, elbisenle ne kadar güzel zıplıyorsun öyle. Havalara uçuyorsun resmen.
Zıplarken kalp yapmaya çalış bakayım. Nasıl yapacaksın? Hadi. <laughs> Kalp mi oldu sen şimdi?
Allah.
Düştün.
Güzel.
Gel Yusuf ablanın yanına gel.
Bir tane
Yusuf. Gel ablanın yanına gel hadi. Gel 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 gel. Evet gel.
Anne.
Efendim. Ne yapıyorsun? Yusuf.
Anne.
Düştün. Hadi bir daha zıpla. Kendini neden öyle atıyorsun? Sen örümcek adam mısın?
Evet.
Zeynep sen ne oldun peki? Bak.
Batman.
Sen de Batman mi oldun?
Evet. Acaba.
<laughs>
Tırmanıyor mu buraya?
Tırmanıyor musun? Oralara tırmanılmaz ama. Sadece zıplanır. Hadi. Hayır.
Tırmandım.
Sadece zıpla. Yusuf zıplaman için geçtin, yatman için değil.
Yine. Yine.
Evet hadi bir daha çık Yusuf. Zeynep geliyor musun? Nasıl kaydın öyle ya? Hadi bir daha çık bakalım, burada bekliyorum ben. Oradan değil. Zeynep. Zeynep öyle yapmaman lazım ama. Merdivenden çıkman lazım. Hadi bakalım. Bak Yusuf merdivenden çıkıyor. Hadi Yusuf çık bakalım.
Ben de.
Oradan mı kayacaksın? Çık bakalım hadi. Hadi gel. Hayır. Kaydıraktan kay hadi. Kay bakalım. Hoppa. Geliyor musun Zeynep?
تدعي يلا تحت امسكي لا سكت صحتك.
Hadi kay bakalım.
Da
Geldin.
şöyle de yaptım ben.
Bir daha kayacak mısın?
<laughs>
Gel bu tarafa gidelim öyle. Gel bakalım hadi. Bak burada ne yazıyor? Gördün mü? Benim en sadık dostlarım dört yoldadır.
Adam.
Gördün mü? Ya kardeşinin omzuna atabilirsin kolunu.
Abada. Onun da abada.
Tamam, oraya da gidelim hadi. Elinden tut kardeşinin.
Anne dikildik mi vakit?
Evet.
Cici de burada.
Evet. Ablanın elinden tut Yusuf. Bak oraya gidiyor ablan.
Cici de burada. Cici de burada. Cici de burada.
Sen büyük arabaya bindin anneciğim. Hadi.
Cici de burada.
Bak burada ne varmış Yusuf?
Ben buraya
Bak burada ne varmış.
Anne bak.
Dikkat et, tamam mı? Oraya mı çıkıyorsun? Dikkat et.
Anne bana bomba atıyor anne.
Bomba mı atıyor? Bak çok güzel. Çok güzel çıktı. Hadi yavaş yavaş inin. Dikkatli. Burada dur şimdi. Ablanın yanında dur Yusuf. Burada videomuzu bitirelim, olur mu?
İndi. İndi.
Tamam. Zeynep görüşürüz diyelim o zaman. Ne diyoruz?
Abone olmayı, like atmayı, bir unutmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Nereden ineceğim?
Evet, kardeşinin elinden tutarak götürebilirsin Zeynep.
Şelale akıyor.
Biz bugün doya doya parkı gezdik.
Anne. Anne şelale akıyor.
Size de bizim oturduğumuz yerde, memleketimizdeki her zaman geldiğimiz parkımızı gösterdik arkadaşlar.
Anne. Anne şelale akıyor. Anne.
Evet, bu küçük havuz.
Evet.
Şelale böyle değil, bu küçük havuz.
Evet. Annesi de şelale.
O da şelale değil, o da büyük havuz. Gel bakalım hadi.
Bak büyük.
Evet, büyük.
Bu da büyük. Bunun içinde balık var.
Balık mı var içinde?
Evet. Anne şimdi balık var mı?
İçinde balık var mı bilmiyorum. Yok herhalde. Hayır, burada balık yok.
Niye? Anne de bakacağım. Anne yalale anne.
<laughs> Değil, şelale değil, havuz. Onlar fıskiye.
Anne yalale bir de akıyor anne değil mi?
Evet. Çok güzel değil mi?
Anne ben de.
Hadi buraya da bakalım, gelin.
Nereye? Aman. O da.
Hadi gel.
Anne şurada burada iniyorlar değil mi?
Evet, oradan gidiyor. Diğer küçük havuza gidiyor oradan. Hadi gidelim.